<laughs> Evet arkadaşlar, şuraya tilkiler için biraz yarım cipsimiz vardı.
Seslerini, seslerini duyuyorsunuzdur zaten.
Woohoo!
Aşkım içeri girelim mi? Gel.
Bak karavanımız burada. Geç geliyorum ben. Az önce buradan beşli onlu tilkiler, çakallar geçti. Herkese günaydınlar.
Günaydın.
Evet, neredeyiz aşkım biz?
Biz biz Yedigöller'de Büyük Göl'ün kenarında kamptayız.
Evet, şöyle dört gündür buradayız.
Dört gündür buradayız, evet.
Karavanımız da hemen şurada. Büyük gölün kenarındayız. Dördüncü güne girdik. Bir sürü abantikus yakaladık.
Evet.
Başımıza çok kötü şeyler geldi. Hemen göstermek <laughs> istiyorum. Yakaladığımız abantikus ve kırmızı benekleri hapise koymuştuk gece. Ama burada bir hırsızlıkla karşı karşıya kaldık. Şikayetçiyiz.
Evet, burada.
Burada susamuru, evet görmüş oldum.
Evet, iki tane susamuru varmış bu gölde. Dur gösteremedim.
Kaç tane?
İki tane varmış.
İki. Bir de yukarıki gölde varmış.
Evet.
Dereden gelmişler sanırım. Biz bunu aynen bu şekil gece balıklarımızı koyduk.
<laughs> Dedik ki sabah videoya çekeriz, sizlere gösteririz.
Aynen sabah şey yaparız dedik. Ve sabah geldiğimizde burası böyleydi. Şok oldu. Gördüğünüz gibi zaten hapisi bayağı bir zedelemiş. Yırtıp buradan da balıkları güzel güzel yemiş. Afiyet olsun, yapacak bir şey yok. En azından birkaç tane fotoğrafımız var balıkla.
Benim hiç yok, senin var da.
Evet, yani ne yapalım? Çalındı balıklarımız. Oh my god.
Aman.
<laughs> Devriliyordu.
<laughs> Evet, dediğimiz gibi biz Büyük Göl'ün kenarında kamptayız. Burada hava biraz bozuyor, rüzgar çıkmaya başladı. Bu yüzden de kampımız çok böyle sağlıklı gitmiyor. Biz de dedik ki Derin Göl'ün kenarında böyle korunaklı bir park alanı var. Yani esasında kamp alanı, karavan park yeri orasıymış. Burada kimse olmadığı için biz ayağıma kahve dökülüyor.
Hayda. <laughs>
Neyse şöyle durayım.
Burada Orman Milli Parklar görevlisinden izin aldık. Gölde kimse olmadığı için kalabilirsiniz dedi.
Evet, kimse yok burada. Sadece üçer dörder kişilik iki grup daha var bizden başka. Koskoca Yedigöller'de biz böyle on kişi falanız şu anda. Çok güzel.
Sessiz, sakin kuş sesleri. Biz gerçekten dört gün çok çok güzel bir dört gün geçirdik.
Evet.
Ben dün sincapla arkadaş oldum.
Evet.
Böyle yemek falan yedirdim ona. Instagram hikayelerime koydum. Onları koyamaz mıyız hayatım buraya? Koyarız.
Koyabiliriz.
Boyutu başka ama görün yani çok tatlıydı çünkü. Böyle gel diyorum geliyor falan, fıstık veriyorum, fıstık gidiyor, fıstığı yiyor. Bitince geri geliyor. Çok tatlıydı gerçekten. Ne oldu, bitti mi fıstığın? Yine mi bitti fıstığın? Al bakalım. Al fıstık sana. <laughs> Ama kaçıp gitme fıstığın bitince. Çık. Al bakalım. Fıstığımı aldın kaçtın ama. Şimdi ne yapıyoruz? Biz buradan top, evet, kahvemizi içeceğiz, toplanacağız.
Kahvemizi içip Derin Göl'e gidiyoruz.
Evet, Deringöl'e gidiyoruz. Orada kahvaltı falan yaparız.
Biraz da orada balık yakalayalım. Kahvaltımızı orada yapalım.
Yakala, yakala.
Ama bu sefer balıklarımızı çaldırmamamız lazım. Çünkü ben en son iki bin on beş yılında e, adını unuttum, söyleyeceğim. Gökkuşağı alabalığı yakalayıp yemiştim. Burada işte endemik tür olan abantikus yakaladık.
Evet, Abant deniyor.
Kırmızı benek yakaladık. Ama işte balıkları çaldırdık maalesef. Gördünüz hapisin durumunu.
Evet.
Ama dün gece de yakaladık. Yani e, ormancı susamurlarının bunu daha önce de birkaç kişiye yaptığını söyledi. Dün gece başka bir saldırıya uğradık. Tilki bu kamp <laughs> alanımızı talan etti.
<laughs> Evet. Ben böyle geçen bir şey gördüm karavanın içinde. Taha'ya dedim ki ışığı ver, ışığı ver falan dedim. Diyor ki ne ışığı falan, böyle şey uyku sersemi. Ondan sonra bana ışığı verdi. Işığı tuttum böyle. Şurada yukarıdan aşağıya inmiş. Buraya herhalde su içmeye inmişti. Ben de ne olduğunu anlamaya çalışırken evet kork-, korkuttum herhalde onu.
Oltalarımızı karıştırıyordu. <laughs> Balık var mı diye.
Üzüldüm de böyle birden kaçtı gitti. Ben bu arada şeylerden bahsetmek istiyorum.
Nelerden?
Alabalığın limitlerinden.
Olur.
Günlük, günlük kişi başı üç alabalık hakkımız var. Alıkoyma hakkımız var. Ve bu yirmi beş santimin üzerinde olmalı. Lütfen e, hem bu yasal limitlere uyalım hem de vicdani limitlerimize uyalım.
Evet, kamp alanımızı değiştirdik. Derin Göl'ün oraya geldik.
Burası biraz daha az rüzgar alıyor. Yani son iki gündür gerçekten rüzgarla çok fazla mücadele ettik. Şöyle de göstereyim. Orada bir adet Evren arkadaşımız var. Onlar da kahvaltı ediyorlar şu anda.
Biz de kahvaltı yapalım. Çok acıktım.
Aynen. Şu an bizim dışımızda sadece şurada bir alabalık yakalayan abilerimiz var. Zonguldak'tan gelmişler. Toplam üç kişiyiz burada. Kahvaltımız hazır. Bu manzara eşliğinde kahvaltımızı edeceğiz. Sonra ben hemen L R F'leri alıp balık yakalamaya çalışacağım. Şuraya hemen bir tane mantarlı olta attım. Solucan taktım. Derin Göl'de iskelenin karşı kısmına geldik. Malzeme dün bununla iki tane gökkuşağı yakalamıştık. Strike Pro'nun. Şimdi burada tekrar biraz atış deneyeceğim.
Derin gölde yemli oltalarımızı suya bıraktık. Şöyle bir mantarlı var.
Bir tane de dip var.
Bir tane de dip var. Daha şu an solucanı takıyor. Burada kurtla avlanmak yasak.
Evet, biz kurt getirmiştik ama görevliler bizi uyardılar.
Solucanla serbest. Evet. Kullanmıyoruz onları.
Evet. Evet, solucanı da böylece takıyoruz. Bak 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 bak. Balık böyle yapıyor sonra. <laughs>
Ya.
Al sana abantikus.
Tebrik ederim.
Teşekkür ederim. Bak şimdi. O zaman o balığımızı sürpriz bir misafirimize saldıralım mı? Evren Bey buyurun.
Çok bayılırım salmaya. <laughs> Evet arkadaşlar, bu miniyi de.
Çok da güzel bir balık be.
Öpmeden salmıyoruz ama biz.
Evet. Hadi bakalım.
<laughs>
Büyü de gel.
Çok iyisin be. Vay, çok güzel denk geldi be.
Evet evet güzel oldu.
Sakın kıpırdama.
Ne koydun oraya?
Hiçbir şey.
Günaydın bir tane.
Günaydın aşkım.
Sincaplar mı saldırıyor?
Evet. Şok oldum. Uyurken böyle güm diye bir ses duydum. Kafamı bir kaldırdım, sincap. Cama yapışmış. Biraz doğa yürüyüşüne çıktık. Şu an Sazlı Göl'ün önündeyiz. Sazlı Göl ve İnce Göl'ü şu gördüğünüz köprü ayırıyor. Yani o köprüden birazcık böyle dere gibi bir şey akıyor. Sazlı Göl burası. Burası ise İnce Göl. Gerçekten daptar bir göl, incecik. Kuşlar muazzam ötüyor her zamanki gibi. Yedigöller'deki kuşlar gerçekten efsane. Az önce bizim karavanımızın, karavanımızın önünde yemyeşil, böyle yemyeşil serçe gibilerdi değil mi?
Evet.
Minicik kuşlar vardı, çok şirinlerdi. Doğayla iç içeyiz, hayvanlarla iç içeyiz. Bu sabah sincaplar bizi uyandırdı. Cama böyle hop diye kendilerini atıyorlar. Onlar yüzünden uyandık.
Camda kendi yansımasını görüp sanırım fark ettiysen ikili sincaplar bir araya gelince iki sincap kavga ediyorlar.
Evet.
Ve camda kendini görünce direkt kavgaya tutuşup <laughs> bam güm kafa atıyorlar cama.
<laughs> Aynen.
Çok değişik bir uyanma yaşadık yani.
Evet, yeni iki göle geldik. Şu gördüğünüz Nazlı Göl. Nazlı Göl'le Kuru Göl burada yan yanalar. Kuru Göl artık gerçekten kurumaya yüz tutmuş bir göl. Merdivenlerden iniyoruz. Burada biraz yürüyüş yapacağız.
Gerçekten harika bir yer. Şimdi oranın başındaki fışkıran kayaya gideceğim. Evet, suyun doğuş yeri. Buradan doğduktan sonra öyle aşağıdaki gölleri besliyor. Günaydınlar. Yedinci günden herkese merhaba.
Günaydın. Ve yedinci göldeyiz.
Yedi göllü.
Serin Göl'deyiz. Biz size veda ediyoruz. Size yedi gölü de göstermeye çalıştık. Böyle tatlı tatlı hayvancıkları göstermeye çalıştık. Bizim çok keyif aldığımız bir yedi gün oldu burada.
O yüzden videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve yorumları belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakınız.
Hoşçakalın.